Gündem Galatasaray'dan sarı kırmızı ekibe gönül veren, kalpleri sarı kırmızı atan taraftarlara selamlar göndererek yeni bir YouTube videoma merhaba diyorum. Ben Cenk Yavuz Usta, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Böyle gelin arkadaşlar. Sizler geldikçe bizler büyüyoruz. Bizler büyüdükçe daha çok Galatasaraylılara ulaşmış oluyoruz sayenizde. Bunu yapması da zor olmasa gerek. Olsa alt köşedeki tuşu tıklamanız yeterli oluyor. Evet, gündemimizde Galatasaray var. Bakalım Galatasaray'ın gündeminde neler var? Kaldı ki manşette de gördüğünüz üzere 3 şok haber dedim. Evet, bu 3 şok haberi sizlere açıklayacağım. Yani üzüleceksiniz. Zaten üzüntülüsünüz biliyorum. Ve günümü Galatasaray'ı harcadım desem yeridir. Telefon trafiği bir yandan, sosyal medya bir yandan, işimizin doğası gereği sarı kırmızı ekibe ayırdığımız zaman içerisindeki üzüntüleri hep birlikte görüp yaşadım. Yani ben de yaşadım. Aktaracağım şeyler de var. Mesela Fenerbahçeliler çok mutlu. Bir sonraki Fenerbahçe'ki videomda buna da değineceğim. Ama Galatasaray demişken hani iki şampiyon, duble şampiyonluğu elde etmiş Cimbom'da yeni sezon tabii ki yine iddialı olacaktır. Etik şampiyonluğu ama bundan bahsedebilmek için biraz tedirgin olmaya başladık. Yani ben de başladım. Niye derseniz hani beni çok etkileyen bir durum mu var? Hayır, ama 2000'li yıllardaki Galatasaray'ı hayal ediyordum. Bir Avrupa şampiyonluğu gelir mi diyordum. Hani bu kadar iyi giden, oturmuş uzay takımına dönecek olan Galatasaray 2000'li yıllarda başardım. Tekrar başararak futbol severler olarak sevince boğar diye düşünüyordum ki ya olmuyor. Bazı şeyler olmuyor işte. Var ya, bu Türk insanının kıskançlığı diyelim buna. Bu kıskançlık yaygın bir şey. Avrupa'da insanlar birbirinin arkasından konuşmaz. Hatta Japonya'da biri bir icraata bulunduğu zaman bütün insanlar etrafında toplanıyor ve ona destek veriyorlar. Ama Türkiye'de maalesef durum böyle değil. Ama Galatasaray'da bunu yapmamalıydı diye düşünüyorum. Kendi bacağına kurşun sıkmak buna derler. Şimdi sarı kırmızı ekipte Erden Timur vedalaştı, ayrıldı. Kalbi gitti desek yeridir. Kalbiniz gitti. Kaldı ki şampiyonluk kutlamaları kursağınızda kaldı. Bunu gayet iyi biliyorum. Niye derseniz binlerce, bakın binlerce tweet attınız ki bu tweetleri de hani Twitter kullanan da biri değilim ama arkadaşlarımızdan bilgi ediniyoruz. Hatta Instagram hesaplarınızı, Galatasaray hesaplarını bloke ettiniz. Bu da memnuniyetsizliğin, şikayetin bir göstergesidir. Taraftar olarak tepkinizi ve Timur'un arkasında olduğunuzu göstermiş oldunuz. Bu da önemliydi. Bunu da yapmak gerekiyordu. Peki bu sürece nasıl gelindi ve iki kötü haberim daha var. Bu haberler nelerdir? Onları aktaracağım. Erden Timur'u kaybeden Cimbom'da eleştiriler dediğim gibi tavan yaptı. Timur Galatasaray için Icardi ne kadar önemliyse o kadar da önemliydi. Hele şu zaman diliminde Fenerbahçe'nin ekmeğine de yağ sürmüş oldu diyebiliriz. Bunu ben değil sizler söylüyorsunuz ama profesyonel bir futbol adamı olarak aynı düşünceliyim. Fenerbahçe Başkanı Erden Timur'u yemiştir. Bu cümle sert mi olacak bilmiyorum ama istediğini elde etmiştir. Böyle söyleyebiliriz. Hiçbir koltuk boş kalmaz ama yeri de kolay doldurulamaz. Bir koltuğa biri oturur ama dolduramaz, hakkını veremez.
Erden Timur hakkını vermiştir, fazlasıyla da vermiştir, başarılı olmuştur. Genç bir iş adamı, duygusaldır, kimseyi de suçlamadan etmeden temiz bir ayrılık ve duygusal bir ayrılık yaşadı. Ama gidişi sessiz, gelişi dönüşü muhteşem olacak diyen taraftarlar da var. Hatta şöyle de söyleyebiliriz. Galatasaray'da biliyorsunuz yani bugün dün neyse yarınlar farklı oluyor. Şampiyonluğun zedelendiği veya şampiyonluktan bahsedemez bir hale geldiği zaman ki lig için bunu söylüyorum. Hani hayaller neydi? Avrupa şampiyonluğu. Şimdi ligde bir tehlike yaşadığı andan itibaren her şey çabuk unutulur. Yani Dursun Özbek yönetimi seçime gider, olağanüstü seçim kararı alır. Timur da başkan olarak gelir. Düşünce şu anda bu yönde. Tabii ki kimse başarısız olmasını istemez ama gidişatta dediğim gibi yani bir uzay takımı, dünya takımı olma yolunda ilerlerken şimdi durum değişmiş olabilir. Değişmiş olabilir. Bunu zaman gösterecek. Bakalım Timursuz Galatasaray nereye varacak? Şimdi bir transfer hikayesiydi. Icardi transferi için ya biz onu alabilir miyiz diyen Dursun Özbek'e %1 ihtimal dahi olsa değerlendirmeliyiz diyen Erden Timur'un gerçekleştirdiği bir transferdi. Kaldı ki %1 ihtimali bile değerlendirmek isteyen bir isimden bahsediyoruz. Ve çoğunda da başarılı oldu. Takımın her şeyi oldu. Dedim ya, kulüpler, profesyonel kulüpler genelde Avrupa'da böyle yaparlar. İletişim ekibi de kurarlar. Saha dışında yabancı futbolcularıyla birebir ilgilenen, hatta ailelerin problemleriyle, şusuyla, busuyla, derdiyle ilgilenen bir iletişim ekibi kurarlar. Türkiye'de bu olay yok ama Galatasaray'da Erden Timur vardı. Ayrılığa en çok üzülen de Icardi oldu. Şöyle cümlelerde kuralım arkadaşlar. Daha doğrusu sizden gelen yorumlar bu yönde. Erden Timur son gününe kadar umudunu yitirmemişti. Hasretle bekliyordu ancak olmadı. Biz de kendisine yeni hayatına başarılar dileyelim. Galatasaraysız hayatında. Ama şunu da ilave edeyim. Bir sinek adam öldürür. Galatasaraylı taraftarların kıyameti kopardığı ortamda Fenerbahçe'nin keyfine diyecek yoktur diyenler de var. Şimdi durum şu arkadaşlar. Şampiyonluk kutlamaları kursağınızda kaldı. Bunu anlıyorum, görüyorum. Ve iki tane şok gelişme daha var. Icardi ayrılmak istiyor. Buyurun buradan yakın diyeceğim. Şimdi bunu ben söylemiyorum. Bunu Galatasaray'ın bizzat merkezindeki insanlar ve Avrupa basını diyor. Bakın hemen akabinde sıcağı sıcağına haberi girdiler. Zaten İtalya'dan ilgi vardı. İlgi de giderek artıyordu. Bakmayın siz, Icardi yok diyordu. Icardi gitmek istemiyordu ama şimdi gevşedi. Çünkü Timur'un olmadığı ortamdaki o her şeyi de ayrılmayı düşünebilir. Şimdi Galatasaraylı dostlar bunu diyor. Merkez bunu diyor. Ve Avrupa basını sıcağı sıcağına servis ediyor. Ve şunu da söylüyorlar. Bakın Erden Timur'u kastederek diyorlar ki Icardi'nin forma giydiği Galatasaray'da sevdiği kişi gidince ayrılık kararı aldı. Rotası yine Avrupa olacak. Golcü futbolcu Türkiye şampiyonuyla yollarını ayırarak futbol yaşantısını Avrupa'da sürdürecek. Öte yandan bir gelişme daha var. Dedim ya %1 ihtimaller çok önemlidir diye. Vizyon sahibi insanlar her zaman kıskanılmıştır. Bu ülkemizde böyledir. Yok edilir. Galiba o da yok edildi. Gidişi sessiz, dönüşü muhteşem olacak ve saygıyla gitti, sevinçle dönecek diyen arkadaşlarımızı da söylemlerini dile getirmek istiyorum.
İlk bir haberde İlkay Gündoğan'la ilgili bu transferde bizzat ilgilenen kişi Erden Timur'du ve İlkay'ı ikna etmişti. Transfer bitti bitiyordu derken devreye Fenerbahçe girmiş. Ancak bu konuda biraz, bakın biraz yol almış. Şimdi yavaş yavaş ortaya çıkıyor. İlkay'ın Erden Timur'a sözüm var, başka bir yere gidemem, Türkiye'ye döneceksem bu takım Galatasaray olacaktır diye cevap verdiğini öğrenmiş olduk. Şimdi işler değişti. Şimdi işler niye değişti? Şimdi futbolda arkadaşlar bir saat bile çok önemli. Çok hızlı gelişmelere sebebiyet veriyor. Erden Timur'un ayrılığından sonra Fenerbahçeliler tekrar devreye girdi. Sarı lacivertli ekip özellikle Acun Ilıcalı'nın gayretiyle birlikte ki hani Erden Timur Galatasaray'da neyse Acun Ilıcalı da Fenerbahçe'de o olacak. Hemen söyleyeyim, oyuncuyla tekrar görüştü ki onun ulaşamayacağı kimse yoktur ve olur sözü aldı. 10 milyon euroluk bir harcama limiti var. 3,5 milyon eurosunu Fenerbahçe karşılayacak. Gerisini reklam ve sponsorluklar karşılayacak. Ve kazancı da 9 milyon euro olan bir futbolcudan bahsediyoruz. Hatta an itibariyle İlkay'a ev baktıklarından da söz ediyorlar. Yani gelişmeler bu yönde. Üzüntü verici. Erden Timur gidince bir futbolcu ayrılmak istiyor. Gelmekte olan bir futbolcu da vazgeçiyor ve rotasını ezeli rakibine çeviriyor. Galatasaray'ın bundan sonraki sürecin zor olacağını düşündüğümü ifade ederek videomu daha fazla uzatmaksızın burada noktalıyorum ve beni izleyip dinlediğiniz için de teşekkür ediyorum.